Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 6 Kasım Pazar. Bugün neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bugün bayağı mutluyum abi. Bugün mis gibiyim. Niye derseniz 2 gün üst üste 8 saat çalıştım abi. Mis. Ben normalde biliyorsunuz bir gün çok çalışınca diğer gün hiç çalışmıyordum. Ama bu sefer öyle olmadı. Ya şu an yani prime dönemimdeyim. Yani şu an çok kral dönemimdeyim. Yani 2 gün üst üste 8 saat çalıştım ama inşallah bunu devam ettireceğim. Yani ama yarın devam ettiremeyeceğim. Niye? Yarın pazartesi dershanem var malumunuz. Ya maksimum 6-7 saat olur hani böyle. Ya arttırmayı elbette çalışırım ama ya bilmiyorum ya. Ya nasip de varsa diyelim geçelim. Bugün hızlıca neler yaptığımdan bahsedeyim. Bugün paragraf çözdüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Yeni paragraf kitabı aldım. Paragrafın ritmi gördüğünüz gibi bunu çözüyorum. Bu arada arkadaşlar hani paragrafın ritmiyle dediğim gibi tam da tahmin ettiğim gibi paragrafın ritmiyle bizim şu sınavın paragrafı arasında çok fark var bu arada. Yani soru açısından ben onu fark ettim. Nerede o? Onu bulabilirsem bulamadım. Evet bulamadım. Çantamda mı acaba? Bir bakayım hızlıca. Heh, aynen buldum. Arkadaşlar sınavın paragrafıyla burada da paragraf var. Sınavın paragrafıyla bunun paragrafı arasında çok fark var dediğim gibi bayağı yani. Bu daha kaliteli, daha güzel sorular. Bu yani. <laughs> İyi ki de beklemişim yani. Paragraf ritminde ne yaptım arkadaşlar ben ya verimsizdi ya, verimliydi de. Şunları okudum lan full yani, siz okudunuz mu bilmiyorum ama ben mi malım bilmiyorum ama ben full şuraları okudum yani. Bildiğiniz işsiz gibi buraları okudum yani. Okudum mu? İyi oldu okudum bilmiyorum. Bir saatim zaten bunları okumayla ayırdım abi. Bir de biraz daha gördüğünüz gibi şöyle çözdüm. Şöyle gördüğünüz gibi şuraları falan çözdüm. 2 sayfa çözdüm sadece. Yarın daha fazla çözeceğim. Paragraf ritmi böyleydi. Paragraf dediğim gibi verimsiz geçtiğini hissettim. Neyse. İkinci olarak ne yaptım abi? TYT geometri yaptım. 30 soru yaptım. Şöyle göstereyim hemen. 3, 4, 5'ten ikizkenar. İkizkenar soru çözdük bugün. Şöyle göstereyim. Abi ben yine buna 2 saatimi ayırdım ama 30 soruya 2 saat normal mi gözünü seveyim. 2 saatte 30 soru. Evet mükemmel gerçekten. Şöyle göstereyim. Şu kısmı da çözdüm. Şöyle. Ama alışmaya başladım arkadaşlar. Eşkenarları tıkır tıkır akıyor yani. Eşkenarları çok rahat yapıyorum dediğim gibi. Eşkenarları çok rahat akıyor. Ama yani ikizkenara gelince bok yiyoruz. Ama ikizkenara da alışmaya başladım yavaş yavaş. İnşallah böyle devam edecek. Bundan sonra işte şunları falan filan çözeceğim. Yani 3, 4, 5'te böyleydi. Sonra ne yaptım? TYT matematik. Tabii ki de her zaman fix Mert Hoca'dan gidiyoruz. Sarı gelinimizden yine aficionado, üslü sayı aficionado. Şöyle artık üslü sayılarda abi üslü sayı yani çeke çeke artık üslü sayı olduk yani. Ama bayağı bayağı iyi anladım üslü sayıyı. Yani artık kaçırmam diye düşünüyorum inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şuraları da yaptım. Şöyle. Şu soruları falan çoğunu kendim yaptım. Baya güzel geçti. Şöyle. Fazla soru çözdük. Bundan sonra köklü geliyor arkadaşlar. Köklüden sonra zaten çarpanlara ayırma ve ilk 12 konum bitiyor. Yani benim güzel planlarım var TYT matematik adına. <sighs> Onları sonraki videoda anlatacağım zaten. Sonra TYT matematikten sonra TYT fizik yaptım abi. Fizikten ne yaptım? 40 soru çözdüm. Biraz şundan çözdüm. Biraz da VIP fizikten çözdüm. VIP fiziğin VIP konuşamadım. VIP fiziğin işte soru çözüm videoları var. Oradan çözdüm. Birazını buradan böyle şey patlattık. Şöyle gördüğünüz gibi şuralardan patlattık. Sonra bunu bıraktım hemen direkt VIP fizik soru çözümünden çözdüm. Niye? Ya adam anlatıyor abi. Adamınkini bir tarayayım da sonra şunu tararım yani. Ondan sonra ne yaptım abi? Biyoloji çözdüm. Biyoloji ya çözmedim. Kalıtım dinledim daha doğrusu. Bu kadardı abi. Kalıtım dinledim yani aslında kalıtım bitirecektim tamamen. Çünkü arkadaşlar hani fenotip genotip bulmayı ben niye konuşamıyorum? <laughs> Fenotip genotip bulmayı dinledim, anladım, tamam mı? Sonra işte soy ağaçlarına geçecektim. Yani soy, çünkü abi hep biliyorsunuz ki yani şey çıkıyor, soy ağaçları çıkıyor denemede hep yani hep ve hep son soru oluyor ve hep işte soy ağaçları çıkıyor. O yüzden soy ağaçları dinleyecektim de kardeşime biraz fonksiyon anlattım. O yüzden <laughs> öyle geçti bu saatte. Yani toplam 8 saatti. Mis gibi aktı geçti abi bugün. Bu yani benim ara tatil olacak arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Benim ara tatilde mükemmel planlarım var abi. Ara tatilde basacağım. Hayvan gibi basacağım abi. Ama şöyle bir şey var. Ara tatilde bizim dershane inşallah tatil yapar. Yani tatil yaparsa dediğim gibi bir sürü basacağım. Hayvan gibi planım olacak. İnşallah öyle olur umarım. Neyse abi bitireyim. İlk defa 4 dakikada bitireceğim. Bitireyim ben abi yavaştan. Ya diğer video zaten benim yapacağım, daha konuşacağım bir sürü şey vardı ama video uzun olmasın. İlk defa hazır 4 dakika olmuş, kapatayım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha duş falan alacağım. Yani o yüzden kapatıyorum. Hadi görüşürüz, bay bay.